Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz ikinci dereceden denklemler. Egsıl Akademi ile eğitime devam. Evet, şimdi ikinci dereceli denklemler arkadaşlar onuncu sınıftan itibaren başlıyor. T Y T, A Y T konularında temel taşlarından birisi olarak ifade ediliyor. İkinci dereceli denklem ne demek? Öncelikle onu öğrenelim. Şimdi arkadaşlar, ikinci dereceli denklem demek x bu zamana kadar hep lise birden itibaren ne öğreniyorsunuz? Bir bilinmeyenli birinci dereceden denklemler. Yani x'in üstünde ne var? Sadece bir var arkadaşlar. Burada bir var iken, bir var iken biz buna ne diyoruz? Birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem diyoruz. Dolayısıyla önce derecesini ifade etmemiz gerekiyor. Sonra da bilinmeyenlerini ifade etmemiz gerekiyor. Burada da ikinci dereceden derken derecesinin iki ile başladığını ifade ediyoruz. Aslında bizler bunlara birazcık yakinen e, polinomlardan dolayı yaklaştık. Dolayısıyla polinomlardan dolayı yaklaştığımız için derecede nedir, ne değildir bunları daha rahat algılayabiliyoruz. Peki işte bu ifadeye ikinci dereceden önce derecenin adını söylüyoruz. Ondan sonra da diyoruz ki bir bilinmeyenli denklem ifadesini kullanıyoruz. Bu tip ifadelere ikinci dereceden denklemler denirmiş arkadaşlar. İşte bize elimize ax kare artı bx artı c gibi bir ifade verildi. İşte bu ikinci derecede, şurayı gördüğünüz anda ikinci dereceli denklem diyorsunuz. Ancak biz burayı mahsusdan ax kare, bx, c, yani burada bilerek a'yı, b'yi, c'yi beyninize kazımaya çalışıyoruz. Çünkü biz bu a, b, c ifadelerine bu denklemin katsayıları ifadesi kullanıyoruz. Ve ileriki dönemlerde bu ifadelerin katsayıların yani A, B, C'lerle ilgili oyunlar oynayacağız. Buna yakından hazırlık yapmanızı istiyoruz yani. Denklemin bilinmeyenleri dediğimiz, yani şu ifadeden arkadaşlar, bu ifadeden iki tane kök bulmamız gerekiyor. Birisi x bir, diğeri x iki. Peki şart mı bu? Şart değil ama bulabileceğiniz en fazla kök iki tanedir diyor. Mesela bir bilinmeyenli denklemde hani x üzeri bir yazıyor ya, bir tane kökü vardır ya da hiç kökü yoktur diye de bilirsiniz. Bu ikinci dereceli denklemlerde ise iki tane kökü vardır ya da bir tane kökü vardır ya da hiç yoktur. Yani maksimum ulaşacağın kök sayısı ikidir diyor. Mesela küplü olsaydı, bunu da sonra biraz daha ileriki dönemdeki konularımızda göreceğiz. Küplü sorulardaysa maksimum ulaşacağın kök sayısı senin üçtür diyor. Yani bu kök sayısı üç olabilir, iki olabilir, bir olabilir ya da hiç kök olmayabilir. Burada aslında sana anlatmak istedikleri şeyler bunlar. Bakalım bunlara da ne diyormuşuz biz? Denklemin kökleri. Köklerle de ilişkilerle oynayacağız. Onun için herhangi bir e, ileriki level'larda onun için şu anda geçişler yapıyorum.
Bu köklerin oluşturduğu kümeye de denklemin çözüm kümesi deniyor arkadaşlar. Yani adam diyebilecek ki işte bu denklemin çözüm kümesi Ç K diyeriz biz buna. Ç K'sı nedir diyecek. O da buradan işte ifadesi ne diyorum atıyorum ikidir, beştir gibi laflar söyleyecek ve bundan sonra bunun Ç K'sı budur, çözüm kümesi budur diyeceğiz. Bir de polinomlardan hatırlıyoruz ya arkadaşlar. Polinomlardan hatırladığımız ne? Polinomlardan hatırladığımız en büyük derecelinin kat sayısına baş katsayı deniyor. E burada da en büyük dereceli kare olduğuna göre karenin de katsayısı bize göre polinomların ifadesinden a, e, alışkanlık olduğu için ona da ne diyormuşuz A'ya? Baş katsayı diyoruz. Hatta yine polinomlardan kaynaklı nedenlerden dolayı C, C'ye de sabit terim diyoruz. Yani x'siz ifadelere sabit terim diyoruz. Peki bakalım kısaca bunları anlattıktan sonra gelelim. Burada o işte ikinci dereceli bir denklem. İkinci dereceli bir denklemde, ikinci dereceli bir denklemde arkadaşlar nedir? Adam sana bunu soruyor. Peki arkadaşım adam bana bunu soruyor da ben bunun hakkında neler söyleyebilirim? Bakalım bilgimizi sınayalım. Birincisi kesinlikle ve kesinlikle ikinci dereceden, ikinci dereceden bir bilinmeyenli, bir bilinmeyenli, meyenli denklemdir. Direkt adını oturtturduk. Peki devam edelim. İkincisi katsayıları, katsayıları arkadaşlar katsayıları, sayıları ben direkt beş diyeyim, eksi dört diyeyim ve iki diyeyim. Tamam. Peki sabit baş katsayısı yok işte sabit sayısı. Baş katsayısı, baş kat sayısı nedir arkadaşlar? beş. Sabit terimi nedir? Sabit terimi x'siz ifadesi iki. Evet. Peki denklemin kökleri nedir? <clears throat> Denklemin, denklemin kökleri, kökleri nedir? Aa, dur bakayım arkadaşım. Ben de bilmiyorum bunu. Niye? Çünkü x bir ve x iki. Acaba iki tane kökü var mı? Tek kök mü? Yoksa hiç kökü yok mu? Bunu ben de bilmiyorum. Dolayısıyla zaten şu andaki öğrendiklerimize göre bunları bulmamız zaten şu anda imkansız. O zaman gelelim, devam edelim. Bir level daha ileri gidelim. Hatta desem ki ben çözüm kümesi nedir desem onu da bilemem. Çünkü kökleri bilmiyorum. O zaman bakalım ben şöyle bir denklem oluşturmaya çalıştım. Bunlar nasıl bir şeyler? İkinci dereceden bir denklemin çözüm kümesini bulmak istiyorsak, evet çözüm kümesini bulmak istiyoruz. Çözüm kümesi ne demek? Köklerini bulmak istiyorsak, evet iki şekilde yapabiliriz. Birincisi çarpanlara ayırma yöntemiyle.
Tamam, ben çarpanlara ayırmayı biliyorum çünkü öğrendik. İkincisi diskriminant yöntemiyle. Bunu ben bilmiyorum. Onu öğreneceğiz şimdi. Peki ikinci dereceden denklem dediğimiz ifadeyi biz nasıl oynayacağız? Bunun da pratik yollarını izah etmeye baktığınız anda ne işe yaradıklarını, ne yaptıklarını görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Onun için diyorum ki gelin şu ikinci dereceli denklemleri bir katsayı ilişkilerine bakalım. Bir de işaretsel ilişkilerine bakalım ama çarpanlara ayırma yöntemiyle. Buna zaten çarpanlara ayırma yöntemiyle yaparsak bunu geçmiş dönemdeki çarpanlara ayırma dersinde de anlatmıştım. Yine anlatıyorum. Dikkat edin arkadaşlar. Katsayı ilişkilerinde şu C dediğimiz yani sabit sayı, bunun çarpanlarını ayıracağız arkadaşlar. K ve L diye çarpanlarına ayıralım. Mesela nedir arkadaşlar? on iki ise üç ile dört, on iki ile bir, altı ile iki. Hangisinin olduğunuysa ben de bilmiyorum. Bu anlatacak size arkadaşlar. Peki bunların çarpımı bunu verecek. C'yi verecek zaten çarpımı. Çarpımı. Evet. Ama bunların toplamı ya da farkı bunu verecek arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Toplamı ya da farkı. Mesela mesela x kare on ikiden bahsettiydik değil mi? Artı yedi x artı on iki arkadaşlar. Evet. Bu e, bire on iki olabilir. Evet. ikiye altı olabilir. Evet. Değil mi? üçe dört olabilir. Toplamını burada artı yedi verdiren adam dört ile üçtür arkadaşlar. Hemen orada seni yönlendiriyor yani. Peki işaret ilişkisinde ne yapacağız? Önce şuradaki işarete bakalım. Sabit sayının işaretine bakalım. Sabit sayının işareti diyor ki eğer artıysa kökler aynıdır. Kökler aynı. Eğer eksi ise, buradaki işaret eğer eksi ise kökler zıt. Ha, şuradaki işaret ise büyük olanın işaretidir. Büyük olanın işaretidir arkadaşlar. Ha, o zaman işte birazcık oyunlar oynadık. Mesela deseydim ki ben burada farklı farklı şeyler deseydim ona göre de bir sürü işlemsel yeteneklerimizi göstermemiz gerekecekti. Peki <clears throat> birazcık daha sonra sonra ilerleyelim ama asıl bunun e, tam kaynak e, dersini çarpanlara ayırmada anlatmıştım. Peki diskriminantı sonra öğreneceğiz. Bunu daha bilmiyoruz. Önce birazcık şu çarpanlara ayırma metoduyla biraz oynayalım. Birazcık da katsayı ilişkilerini oynayalım. Biraz da onlarla devam edelim. Mesela diyor ki A X A. Ya oğlum bunlar zaten bunlar zaten katsayılı vermiş. O zaman bunun katsayısı zaten A A'dır arkadaşım. B B'dir, C C'dir. Baş katsayısı A'dır. Sabit terimi C'dir. Evet. Bunun A dediğimiz bunlara sadece diyorum ya katsayılarını aşina yapmak istiyor. Sürekli oynattırmak istiyor ki sıkıntımız olmasın. O zaman ne olacak? Bunun A'sı üç, B'si iki, C'si üç, baş katsayısı üç, sabit terimi üç. Bunun baş A'sı iki, B'si eksi bir, C'si bir, baş katsayısı iki, sabit terimi bir, bunun A'sı bir, B'si yedi, C'si bir, baş katsayısı bir, sabit terimi bir, bunun A'sı on altı, B'si sıfır, C'si sıfır, baş katsayısı on altı, C'si sıfır. Alın size. Bunları aşinalandıralım yani. Sürekli A kimdir, B kimdir, C kimdir? A kimdir? İkinci derecelinin başıdır. B kimdir? Birinci derecenin katsayısıdır. C kimdir? X'siz ifadesidir. Yani sabit terimidir. Evet, hemen bir tane daha döndürelim. Şöyle. Bu da bizi hani diyor ya çarpanlara ayırmayla sen öğrendin ya. Tamam, çarpanlara ayırma taktikleriyle oynayacağım dedim. Tamam. Birincisi şurası eksi ise arkadaşlar. Burası eksi ise kökler zıt işaretlidir. Ve büyüğün işareti de eksidir. Peki üç dediğiniz sizin nedir? bire üçtür. Büyüğün işareti eksi ise bu da artı demek ki zıt işaretli ya. O zaman ne oldu? X artı bir. Bu da nedir? X eksi üçtür arkadaşlar. Peki burada kökün birisi burası sıfıra eşit. Burası sıfıra eşitse x artı bir eşittir sıfırdan x birinci kök eksi birdir. İkinci kök o da buradan üçtür. O zaman bunun çözüm kümesi de nedir? Eksi bire üç şeklinde ifade edilir. Peki burada, <clears throat> burada direkt bunu çarpanlara ayırma taktikle, hatta çaktırmayın. <clears throat> İki kare farkıyla da yapabilirsiniz. Denklemi o tarafa atabilirsiniz. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Ben direkt dokuzu bu tarafa atasım geldi ama sonradan uyandım. Ne yaptım hemen gördüm. Daha basitime geldi. Veyahut da hiç fark etmez. Attık o tarafa dokuz. İki kare farkından yapayım dedim ama eşittir dokuz dedik bu artık. Bir de e, her tarafı dörde böleyim. X eşittir nedir? dokuz bölü dört. Bir de kare kök aldığınız zaman pat pat gitti. X eşittir nedir? Artı eksi üç bölü iki de bunun cevabıdır. Hem artı üç bölü iki hem de eksi üç bölü ikidir arkadaşlar. Peki buraya baktık. İşaretler zıt. Büyüğün işareti artıdır. Ve aralarındaki farksa ya da toplamsa bir olmalı. E ne olacak? dörde üç. Büyüğün işareti artı, küçüğün işareti eksidir. O zaman ne oldu? X artı dört eşit e, çarpı x eksi üç eşittir sıfırdan, değil mi? Evet. O zaman ne oldu? X artı dört madem ki sıfıra eşit, x eksi üç eşittir sıfır dedik. X eşittir kökün birisi eksi dört. Öbür kökse nedir arkadaşlar? üçtür. O zaman Ç K'sı da yine bunun eksi dörde üç şeklinde ifade edeceğiz arkadaşlar. Hemen zaman kaybetmeden hemen zaman kaybetmeden <clears throat> bir soru daha diyorum ama bu alıştırma sorusu şeklinde söyleyelim. Hani diskriminantı bilmiyordunuz ya arkadaşlar. Evet, ben de bilmiyorum. Öbür tarafta yazmıştık ama burada öğreneceğiz. Şimdi diyor ki hani bana katsayıları sürekli alışkanlık haline getirmeye çalışıyor ya. A nerede, B nerede, C nerede, A kim, B kim, sürekli bir şekilde onlara oynamamız gerekiyor. O zaman diyoruz ki burada diskriminant dediğimiz, yani diğer adıyla delta dediğimiz ifade B'nin karesi eksi dört A C Biz denklemi yazarken sürekli bunu yazmamız lazım arkadaşlar. Ancak buradaki delta tabii ki katsayılarla ilişkilendirilerek yapılmış bir icraat, bir sonuç. Na, nedir? Birinci derecenin katsayısının karesi eksi dört çarpı ikinci derecenin katsayısıyla sabit terimin çarpımının farkı anlamına geliyor. Peki bu diskriminant ne işe yarıyor? Arkadaşlar diyor ki adam sana, diskriminantın sonucunda eğer sıfırdan büyükse o zaman senin iki tane kökün vardır diyor. Ha, eğer diskriminant eşittir sıfır çıkarsa diyor, o zaman senin diyor bir tane kökün var. İki kök birbirine eşittir diyor. <clears throat> Tamam. Eğer diskriminant sıfırdan küçükse senin imkansız arkadaşım. Çözüm kümen falan hepsi boş kümedir diyor. Yani senin kökün mökün yok diyor. Peki hazır buraya girmişken arkadaşlar kökleri soruyor adam. İki tane kök var diyor ama benim iki tane köküm nasıl bulunacak arkadaşlar? Ona bir bakalım. Buradan da diyoruz ki kök ifadesi ise x bir, x iki nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Yine katsayılarla ilişkilendirilerek eksi b artı eksi karekök diskriminant bölü iki a. <clears throat> İşte burada da ne yaptık arkadaşlar? Köklerin nasıl meydana geldiğini, yine katsayı ilişkileriyle köklerin bulunduğunu ifade ettik. Peki hani tek kök var ya, o zaman ne yapacağız? O zamansa x bir e, eşittir x iki, yani diskriminant zaten sıfır, kökün içerisine sıfır verdiğiniz zaman o zaman sadece eksi b bölü iki a. Öğrencilerin en fazla karıştırdığı olay burada, dikkat edin, b mesela negatif ise parantezin içerisinde negatif bir sayı vardır. Dışarıdaki eksiyle hiçbir alakası yoktur. Dolayısıyla içeri dağıtıldığı takdirde b'nin negatif olmasına rağmen, mesela atıyorum b eksi iki idi. Eksi eksi iki dediğiniz zaman b, yani buradaki ifade artı ikiye dönüşüyor. Öğrencilerimiz genellikle buradaki eksiyle o b'nin eksisini karıştırarak ne yapar? İşlemsel hataya götürür. Buradaysa zaten çözüm kümem boş küme. Senin herhangi bir şekilde x'in mix'in ifade etmene gerek yoktur arkadaşlar. Peki devam edelim. Alın size diskriminantlı sorular. Kökleri bulun bakalım bana. Hmm. Şimdi burada, burada arkadaşlar diyoruz ki e, şimdi diskriminantımız neydi? Formülü neydi? Formülünü sürekli aşina yapmamız lazım. Yani diyeceğiz ki b kare eksi dört a c. B kare eksi dört a c. Sürekli boş kağıda yazın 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 yazın, elinizi alıştırın. Onun için A'yı B'yi C'yi size alıştırmaya çalışıyoruz. O zaman neydi burada? A yani B, diskriminant nedir? B'nin karesi. Eksi dört A C Evet, çaktırmadan ikisini aynı anda götürmeye çalışalım. Zamandan da tasarruf olmuş olsun. Hem de köklerini bulmaya çalışacağız. Bir de kök formülünü yapacağız. Peki burada B dediğimiz ifade nedir? üçün karesi eksi dört. A dediğiniz bir arkadaşlar. C dediğiniz de bir arkadaşlar. O zaman burası dokuz eksi dört. O da nedir? beş. Diskriminant sıfırdan büyük olduğuna göre arkadaşlar o zaman nedir? iki kök vardır. iki kök var. Peki iki kök var da nedir arkadaşlar bu iki kök? Bakalım şurada x bir, x iki. Bu da nedir? Eksi formülünü yazıyorum mahsusdan ki yine elimi alıştırsın diye. Kök diskriminant bölü iki a şeklinde ifade ettik. Burada sayısal değerlerini yazalım bakın. Eksi üç artı eksi diskriminant karekök e, neydi? beşti. Diskriminantı hemen yerine yazdık. beş yazdık. iki çarpı bir de hadi yine biri de yazayım burada. Peki x biri burada ne yapacağız? Artılısını alalım. x ikiyi de eksilisini alalım. Hani artı eksi yazıyoruz ya. x bir o zaman burada nedir? Eksi üç artı kök beş bölü iki. x iki de nedir arkadaşlar? Eksi üç eksi kök beş bölü iki. Aslında köklü bir ifade. Kökse eğer, kökse eğer diğerini bulmanıza gerek yok. Diğer direkt olarak nedir? Eşleniğidir arkadaşlar. Hemen şuna bir bakalım. birin karesi eksi dört bir çarpı üç. Buradan bir eksi on iki. Oo, bu ne oldu? Diskriminant sıfırdan küçük sayı oldu. Sıfırdan sayı küçük olduğuna göre kökleri bulmanıza direkt hiç gerek yok. Direkt çözüm kümesi nedir arkadaşlar? Boş kümedir deyip geçiyoruz arkadaşlar. Hemen yine elimizi hızlandırmışken bir kere daha diskriminantla oynayalım. Bu sefer farklı bir kalemde döndürelim bu işi. Farklı bir kalemle döndürelim. <laughs> Evet. Diskriminant hemen yazalım. Diskriminant nedir? Ee, diskriminant eşittir B'nin karesi eksi dört A C. Artık alıştınız. Hemen katsayıları yerine yazın. B kimdir, A kimdir, C kimdir artık biliyorsunuz. Direkt olarak eksi on dördün karesi eksi dört, bir, kırk dokuz arkadaşlar. Bu da buradan yüz doksan altı, on dördün karesi yüz doksan altı. Şimdi kırk dokuzu da dört ile çarparsak eğer arkadaşlar hemen şurada çaktırmadan yanda çarpalım. otuz altı elde var üç, on altı, on dokuz. Oo, bu da yüz doksan altıymış. Ne oldu burada? Diskriminant sıfır oldu. O zaman demek ki çift kök var. Yani tek kök, nasıl diyeyim, x bir ile x iki birbirine eşit. O zaman x bir ile x iki birbirine eşitse hemen burada ne yapıyorduk arkadaşlar? Eksi b bölü iki a idi. O zaman eksi b, bakın işte anlatmak istediğim şey buydu. Eksi eksi on dört bölü iki çarpı bir. Şu andaki şu dışarıdaki eksi zaten senin işlemin eksisi. İçerideki eksi ise B'nin eksisi. Eksi eksi ne yaptı? Artı on dört oldu. on dört bölü ikiden sonuçta ne çıktı? yedi çıktı arkadaşlar. Tek kökü var. O da neymiş? yediymiş. Peki hemen döndüm buraya. Hemen bunun diskriminantına bir baktık. B'nin karesi eksi dört A C dedik. Evet. Buradan B dediğimiz ikinin karesi eksi dört çarpı bir çarpı eksi dört. Evet. Bu da buradan dört artı oldu. Eksi eksi artı oldu. on altı ve delta ne çıktı? yirmi çıktı. Köklerine bir bakalım. bir iki neydi? Hemen formülümüzü yazıyoruz. Dikkat ediyorsanız mutlaka ve mutlaka ben elim de alışsın, elimin pratikliği gelişsin diye mutlaka formülleri, katsayı ilişkilerini yazmak istiyorum. Yazıyorum bilerek, siz de aynı benim gibi yazmaya çalışın. Eliniz alışsın arkadaşlar. Peki burada sayısal değerlerini yerine yazarsak eksi iki artı eksi yirmi dediğiniz nedir? dört kere beş değil mi? dört dışarı iki kök beş diye dışarı çıkar arkadaşlar. Tekrar şurada göstermeye çalışayım. Karekök yirmi, dört kök beş. Bu da kök dışarı iki diye çıkar. Ee, bu da beş. iki kök beş. Ben de yazdım bunu iki kök beş diye. Peki şunu ayrıca yazdık. Bu da iki dedik. Evet. Şimdi x bir için konuşuyorum arkadaşlar. Eksi iki artı iki kök beş bölü iki. x iki de nedir arkadaşlar? Eksi iki eksi iki kök beş dedim ya, eşleniydi zaten. Burada da iki parantezini aldığınız zaman alttaki ikiler birbirini yok eder. İsterseniz şöyle direkt sonuca gideyim. Eksi bir artı <coughs> kök beş. Bu da eşleniği eksi bir eksi kök beş olarak iki farklı çözüm kümesini oluşturmuş oluruz arkadaşlar. Evet. Şimdi bir başka soruyla devam ediyoruz. Şimdi de bir başka soruyla karşınızdayız ama burada adam başka bir şey ifade ediyor. Bunu tam algılayamadım, ben de anlayamadım. Diyor ki içinde x'in haricinde, x'in haricinde farklı sabitler ya da başka sabitler sabitler varsa bu tip sorulara, bu tip sorulara da parametrik sorular deniyor. Parametrik denklemler deniyor. Ha, ne demek yani? Mesela arkadaşım hani senin bildiğin x'te A katsayısı vardı, B katsayısı, C katsayısı vardı ama e burada e burada da adam diyor ki adam diyor ki adam M'sel konuştum. M varken ayrıca N'de olabilir, K'da olabilir. Yani farklı sabit terimler varsa bunlara parametrik denklem deniyormuş. Peki bu ne demek istiyor? Denklemin kökleri diyor. Den biri adam köklerini çözmüş ve köklerinden birini de bir olarak bulmuş. Ha, köklerinden birini de bir olarak bulmuş. E bulmuş. Ya o zaman sen diyor M'yi bul diyor. Arkadaşım bir kökte mesela biraz önceki denklemde Bir sürü kökler bulduk. O kökleri tekrar x'in yerine yazsanız denklemi sağlar. Onu kökleri tekrar x'in yerine yazsanız sonucu sıfır bulursunuz arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Kök yerine yazıldığında sonuç sıfırlaştırılır. Anlaştık mı arkadaşlar? O zaman ben bunu bir not daha buraya yazayım. Tekrar edeyim. Kök verilen denklemde, kök verilen denklemde, denklemde yerine yazılırsa, yerine yazılırsa, yazılırsa, yeri neresi? X arkadaşlar. Yerine yazılırsa sonuç sıfır olur. Ha, gelin bakalım. Şu adamı da getirek bu denklemde yerine yazak. Yani hani senin denklemi vardı ya, şunu getireceğiz. Buradaki x yerine yazacağız. X yerine yazalım. X'in karesi yani birin karesi eksi iki m eksi bir, x yerine bir yazacağız. Artı x'siz sayı zaten üç m eksi e, aman üç eksi m eşitmiş sıfıra. Tamam. Peki burada devam ettik. Şunları yok edek bakayım. bir eksi bir zaten bir işe yaramıyor. Eksiyi de açalım. Eksi iki m artı bir artı üç eksi m eşittir sıfır. Evet. Burada da şu eksi m. Burası eksi m daha. üç eksi üç m. Öbür tarafa atarsak artı üç m. üç m buraya geçti. Tamam. bir, bir daha iki, üç daha beş. Evet. Ve m de her tarafta üçe böldüğün takdirde buradan da ne çıkacak arkadaşlar? M'im beş bölü üç şeklinde çıkacak arkadaşlar. Demek ki bizim sonucumuz m'imiz neymiş? üçmüş. Peki biz burada bir şey daha öğrendik. Ne dedik? Bana kök veriyorsa o kökü tekrar eski yani verilen denklemde yerine yazdığımız takdirde o denklemi mutlaka ve mutlaka ne yaparmış arkadaşlar? Sıfıra götürürmüş. Evet. Bir tane daha götürelim biz de. Diyoruz ki yine m'li bir soru. Yine bir m'li soru. Ee, şimdi burada da diyor ki mx kare bilmem ne denklemin köklerinden birisi. Yine köklerini vermiş. iki demiş. M'in n cinsinden. Ha, bu sonucu sonuca git de diyor, birbirleri cinsinden söyle diyor. Tamam bakalım. X'i direkt yerine yazalım. Nedir? ikinin karesi yani dört. Direkt yazsak ayıp olur mu bilmiyorum ama dört m. Ondan sonra eksi iki yani iki ya burada m artı n, bunu biraz sonra açalım. Eksi m çarpı n. Bakın farklı, x'ten farklı iki tane sayı, sabit sayı söyledi. Bunlar parametrik denklem diyoruz biz bunlara. Hemen şunu bir çaktırmadan açalım. dört m <clears throat> eksi iki m eksi iki n eksi m n eşittir sıfır. Şurada ne oldu? iki m oldu. iki m eksi iki n eksi m n. Şimdi arkadaşlar m'i N cinsinden istediği için m'leşmeye çalışalım. Yani m'in ortaklarını almaya çalışalım. Görüyor musunuz? Şundan iki parantezine de alınabilir aslında ama adam m'i istiyor. O zaman nedir? iki m ile e, eksi m'ni m parantezine çekerseniz m iki eksi n eşittir. Şunu da çaktırmadan öbür tarafa fırlatalım. iki n olur. Tamam. Her tarafı da her tarafı da iki eksi n'e böldüğümüz takdirde iki eksi n'e böldüğümüz takdirde adamın istediği icraat buymuş. Onu da getirdik, yerine yazdık arkadaşlar. Evet. Bir kere daha şöyle yine bir parametrik denklem sorusu çözelim. Ondan sonra sorularımıza devam edelim. Şimdi diyoruz ki e, tek kökü olması. Arkadaşlar tek kökü lafını siz bir yerde duyduydunuz. Nerede duydunuz? Delta'nın sıfır olması gerekiyor. Bitti. Delta neydi? Delta ise soruyu okumadık bile. Delta neydi? B'nin karesi eksi dört A C idi. Hani sen sıfırsan eğer B'nin karesi eksi dört A C idin. Hatta dört A C'yi bu tarafa at. dört A C eşittir B'nin karesi de. Tamam. M'in alacağı değerler toplamını soruyor. E arkadaşım şimdi böyle dedin de böyle dedin de aslında direkt şuradayken yapsaydık ama neyse boş ver. Ee, şurada B'nin karesi nedir? Arkadaşlar M'nin M artı birin karesi eşitmiş, eşitmiş ya da eksi dört A C diyelim de boş ver, şuradan devam edelim, şunu geçtim. Ee, fark etmiyor yani aynı şeyler. dört A'sı bir, C'si nedir? iki M eksi bir eşittir sıfır. Evet. Hemen tam kare var. Yine çarpanlara ayırma kuralından değil mi? Nedir burası? M'in karesi artı iki M artı bir eksi dördü de açıyorum bu arada çaktırmadan. sekiz M artı dört eşittir sıfır. Burası nedir? M'in karesi eksi altı M artı beş eşittir sıfır. Bu da çarpanlara ayırma kurallarından. Hemen gördüğünüz işaretler aynı. Büyüğün işareti eksi ise o zaman ikisi de eksiymiş. Yani ne demek? M eksi beş M eksi bir anlamına gelir. Buradan da kökün birisi beş, kökün birisi birdir. Adam da diyor ki alacağı değerlerin toplamını soruyor. Toplamı da neyi verir arkadaşlar? Toplamı da altıyı verir. Evet. Hemen bir parametrik denklem sorusu daha çözelim. Ondan sonra devam edelim. Bu denklemin de kökü yok. Kökü nasıl olmaz arkadaşlar? Kök eğer delta sıfırdan küçükse olmaz. Bakın bunları bilmemiz gerekiyor. Peki o zaman diyor m'in alacağı en küçük tam sayı değeri nedir? Delta nedir arkadaşlar? Delta b'nin karesi eksi dört a c değil miydi? Evet. Peki E, dört A C'yi öbür tarafa atayım atmayayım. Şimdi atmayayım da o zaman biraz bakalım. Eksi e, B'ni karesini alacağım. Onun için eksi artı oldu. iki M eksi birin karesi eksi dört A'sı M. C'si neymiş? C'si de M artı ikiymiş arkadaşlar. Küçüktür sıfır olmalı. Evet. O zaman burasının tam kare açılımını yaparsanız dört M kare eksi dört M artı bir. Şunu da açarsak şöyle şöyle dört M olarak eksi dört M kare. Evet, eksi dört M kare eksi sekiz M küçük olmalı. Peki dört M'ler patladı gitti. Burada ne oldu? Eksi on iki oldu. Şurada eksi on iki. Öbür tarafa attınız. Artı on iki M oldu. Burada da kim kaldı? bir kaldı. Her tarafı on ikiye böldüğünüz takdirde o zaman nedir arkadaşlar? M de bir bölü on iki M. Adam diyor ki en küçük tam sayı değeri diyor. Zaten bir bölü on iki sıfır nokta bir şey. O zaman sıfır nokta bir şeyden büyük tam sayı kimdir? birdir arkadaşlar. O da bir olmalıymış. Evet. İkinci dereceli denklemlerin ikinci e, dersinde görüşmek üzere arkadaşlar. Egsıl Akademi'den ayrılmayın. İzlemeye devam edin. Like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Sevgilerle.